Selamünaleyküm. Şu an Tiryaki sokaktayım. Aşağı mahallede. Dar bir sokak ama çok güzel. Burada tarihi evlerimiz var. Burada tarihi fırınımız üstü uçmuş. Burada gizlice duruyor. Motora binip yavaş yavaş gideceğim inşallah. Baharı müjdeleyen kuşlar duyuyorsunuz. Yavaş yavaş gidiyorum. Kayısılar yavaş yavaş açtı. Hafta sonu da soğuk geliyor. İnşallah bir kısmını soğuk almaz. Harika bir sokak. Küçücük. Burada bir tarihi köprü var. Ben daha yeni görüyorum inanın. Şurada. Burası. Bahçeden bahçeye geçiş herhalde tahminim. Kayadan oyma yerler var. Burada tarihi evimiz var. Bu evi çoğu görmemiştir. Yukarıda da evlerimiz mevcut. Böyle devam ediyor. Tiryaki sokaktan yavaş yavaş çıkıyoruz. Bir elimde telefon tutuyorum, bir elimde motor sürüyorum. Ahmetli bahçeler burada.
Evet, evet. Böyle devam ediyor. Yavaş yavaş bahar geliyor. Aslan abim de geliyor. Video çekiyorum Aslan abi.
Çek bakalım canım, çek.
Konuş bakalım, konuş. Seni dinliyoruz. Röportaj yapalım seninle.
Yani kardeş, çiçekler, kayısılar açıldı. Bahar ayları geldi.
Evet.
Hepimize ferahlı günler açıldı.
Evet, herkese selamlar ve saygılar diyor.
Saygılar.
Evet, Aslan abimizden böyle. Görüşürüz Aslan abi. Hadi hayırlı günler.
Sağ olasın, hayırlı günler.
Şimdi Ceviz Sokağa doğru hareket ediyorum. Lodos esiyor. Buradan Sivişli Kilise'ye gidiyor. Cami kilisenin yanındayım şu an. Az daha ileriye gideyim, daha güzel çekeyim. Badem ağaçları açtı. Birinci yeraltı şehrimize buradan giriliyor.
Restore edilmiş evimizi görüyorsunuz. Kışla yaz gibi değişik, mükemmel bir işçilik, mükemmel bir mimari ortaya çıkmış. Bütün hemşerilerimize tarihi bu şekilde restore ederler inşallah. Mis gibi tarih kokuyor. Ceviz Sokak bu şekilde. Ağaçlarını budamışlar. Yavaş yavaş gidelim bakalım. Koskocaman bir meşe ağacımız yani. Pilit deriz biz buna. <laughs> Burada bir mola daha verelim. Ağaçlar açarsa bu tarihi göremeyiz. Gizli kalıyor buralar. Süper bir manzara var. Otlar yeşerdi.
Şurada gizli bir hazine daha yatıyor, çok güzel. Ama güneşe karşı olduğu için tam net anlaşılmıyor. Bu evi ağaçlar açmadan çekerim inşallah. Ceviz Sokak'tan bu şekilde manzaralar. Bu evi de tamir ettiler. Çok güzel oldu. Bütün evlerimiz inşallah tamir görür.